Mezunsunuz. Eşiniz, eşiniz ne iş yapıyor?
Şimdi şoförü.
Tamam. Herhangi bir sağlık probleminiz var mı?
Yok çok şükür.
Pekala. Eşinizin herhangi bir sağlık problemi var mı?
Yok çok şükür.
Çalışıyor musunuz?
Evet.
yirmi yedi yaşındayım.
Hı hı.
Ee, dört kardeşim. Ee, açık öğretim okuyorum.
Lise mi okuyorsun?
Ee, üniversite.
Üniversite okuyorsun.
Fabrika işçisiyim.
Hı hı.
Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Hilal Günalay. Sosyal hizmet uzmanı olarak görev yapıyorum burada.
Evet.
Eee, aile danışmanlığı olarak da yürütüyorum. Aynı zamanda aile danışmanlığı hizmet modelimiz var. Siz de zaten e-devlet üzerinden başvuruda bulundunuz. Eee, hizmetimiz gönüllülük esasına dayalıdır. Öncelikle sizi eee, tebrik ediyorum. Sorunun çözümü için bir adım atmış oluyorsunuz. Büyük bir adım. Bu iki tarafın da büyük bir adımı aslında. Eee, öncelikle bir e, onay formumuz var. Bu onay formumuzda şu şekilde gönüllülük esasına dayalı. E, bizim hizmetimiz tamamen gizliliktir. Yani gizlilik esasına dayalıdır. Bu e, gizlilik esası nedir? Karşılıklı e, olarak güven ilişkisi içerisinde bu hizmeti yürüteceğiz. E, sizinle ilgili bütün konular, bütün paylaşımlarınız ya da e, dokümanların hepsi gizlidir. E, amacımız o sorunların çözülmesi, sizin yanınızda olmak. Amacımız budur. Ee, hazırsanız siz de hazır hissettiğiniz zaman başlayabiliriz. Yaşındasınız.
elli bir yaşındayım.
Evet. Sizi buraya getiren sorun tam olarak nedir? Bunun üzerinden biraz görüşsek.
Eee, ailevi meseleler diyelim.
Hı hı.
İşte evdeki sorunlar. Ondan sonra işte çocuklarımın bana davranışı, benim onlara davranışım.
Hı hı. Bu sorunları zaten adım adım işleyeceğiz. Ee, seanslarımız sürecek, yani sekiz on görüşme kadar sürebilir. Ee, hizmetin süreci belirleyecek, belirli tekniklerle, uygulamalarla var olan sorunları derinlemesine olarak inceleyeceğiz.
Evet.
Ee, bu süreçte yanınızdayız ve beraberiz. İnşallah bu süreçte birlikte atlatacağız.
Ailelerin sorunlarını çözme becerilerini geliştirmek, sıkıntılarını, problemlerini, eşler arasındaki problemler, çocuklar arasındaki problemlere çözüm önerisinde bulunmak için e, aile danışma birimimizi kurduk. Bu birim e, Bilecik Sosyal Hizmet Merkezimizdeki uzman personelimizden e, psikologlarımız, sosyologlarımız, e, sosyal çalışmacılarımız aracılığıyla e, ve Bozüyük'te de yine aynı personelimizden e, oluşan bir e, ekip arkadaşımızla aile danışma birimimiz e, faaliyette. E, Bu birimde Ne gibi faaliyetlerimiz oluyor? Ee, evlilik öncesi e, olan e, çiftlerimize evlilik öncesinde e, danışmanlık yapmak üzere evlilik e, danışmanlığı, e, aile eğitimleri ve boşanma e, sürecinde olan, boşanma öncesi, boşanma sürecinde ve boşanma sonrasında yaşanan sıkıntıları e, en aza indirmek için e, bu aile danışma birimimiz e, faaliyette. E, biz bu merkeze, bu süreci yaşayan ailelerimizi bekliyoruz. E, hizmetimiz ücretsizdir.